Merhaba, Ayna Tarot'a hoş geldin. Ee, yalnızlar için, ilişkisi olmayanlar için açılım gerçekleştireceğim. Yani yalnız kalpler. Bakalım sizleri neler bekliyor? Eğrisiyle doğrusuyla konuşacağız. Bir kere daha karıştırayım böyle. Ve de artık hazırım. Ters yorumlamayacağım ve üç güzel deste oluşturacağız beraber. Şöyle. Peki buradan gelmek istiyor. Müziksiz mi daha iyi, müzikli mi sizce? Bilmiyorum ama arka fona bir müzik koyuyorum bu aralar. Evet, çayınızı kahvenizi hazırlayın ve rahatlayın. Evet, bakalım şuradan, en alttan, bir de buradan. İki gelmek istiyor, tamam. Bir şarkı ayarlamıştım. Duraksıyor sanırım, internet hızı, yağmur, e, böyle oldu. Gidip kalkmayacağım. Peki üçü kabul ediyorum. E, bir yandan e, şunu da söyleyeyim. Havalar da soğuyor. Dikkatli olun. E, o orada çalmak istediğinde aramıza katılır. Dediğim gibi kalkmayacağım. Şimdi hazırsanız odaklanın. Hangi desenin size anlatacakları var? İlk destemiz için bu pembe kalbi koyacağım. İkinci destemiz için mavi melek bizimle olsun. Üçüncü destemiz için de bu şeffaf e, kalp taşı. Florit taşı bu arada. Merak ediyorsanız <laughs> böyle şeyleri. Bir bakalım. Hı hı. Evet. Seçin ve çekilin. Hazırsanız artık ben ilk desteğiyle, buradaki pembe kalpli desteğiyle başlayacağım. Evet.
Tekrardan hoş geldin. Ben bir niyet edeyim. Bakalım dosyayı açalım. Bu yalnız kalbin dosyasını açalım beraber. Hadi. Zamansız bir zaman için bana izin verilen ölçüde ve müddetçe kolektif ve bütünün hayrına sizlere doğru rehberliği yapmaya ve işaretleri doğru okumaya niyet ediyorum. Bir bakayım. Hı hı. Oo. Tamam, merak etmeyin. Ee, çok tartışmalar yaşıyormuşsunuz. Ancak e, güzel günler kapıda gibi. Bu sırası buydu böyle şey yapınca. Ee, şimdi şöyle ki, yani <laughs> çok tartışan bir yapınız var. Beni dinleyen sen bir yandan e, Akrep Burcu olabilirsin, Yengeç Burcu olabilirsin, Balık Burcu olabilirsin. E, şu an aşık olduğun aslında biri var, böyle görünüyor. E, çok böyle şakacı, komik, e, konuşkan biri. Ve onun yanında gerçekten çok mutlu hissediyorsun. Senin moralini çok yükselten biri gibi olarak anlıyorum. Ancak sen oturuyorsun, bekliyorsun. E, elin kolu bağlı bekliyorsun. Biraz e, fırsatlar gelecek, geliyor. Onu da söyleyeyim ama sen de biraz fırsat bekliyor gibisin ve bu fırsatlar geliyor. Yani yakınlaşacağınız bir fırsat geliyor bu anlamda. Eğer aklınızda biri yoksa bu da tabii ki olası, kavga ediyorsunuz gibi yorulabilir bu anlamda. E, kendi fikrinizi ortaya koymak istediğiniz, aşka gerçekten özel ve utangaç bulduğunuz bir e, dönemdesiniz şu an. Bir yandan da e, yani çok zor olduğunu düşünüyorsunuz. E, kolay değil diyorsunuz. Uzaktan sevmek daha kolay gibi. Yine söylüyorum. Bakın e, kader kartı, talih kartı geldi. Bu onlu vakitlerde, onlu vadelerde gerçekten de size aşk <laughs> anlamında güzel şeylerin beklediğini anlatır. E, biraz böyle kılıçların sekizlisi çok e, karamsar bir karttır. E, şu anlamda yani tedirgin eder insanı, üzer. E, fikir ayrılıkları, karar odaklanamama, birden e, yol alamama, hmm, nasıl diyeyim, bir yolu seçememe anlamında ciddi sıkıntınız var. Yani donup kalıyorsunuz gibi burada gözüken o ama e, bu değişecek ve dönüşecek. Bu anlamda size iyi gelecek e, şeyler biriktireceksiniz. E, tek tavsiyem şu: oturup kalmayın. Çünkü kupaların dokuzlusunda oturan, e, elleri kolları bağlı, e, elindekilerle yetinen bir anlamda bir e, tüccar da vardır. Size fırsatlar akacak ama lütfen iyi değerlendirin. Şimdi bu üç kartla da bakacağım. Az önce dediğim bu şakacı, komik, Çok konuşkan, insanı mutlu eden kişi hayatınıza girmediyse bu arada e, o da on dokuz e, gün gibi veya ayın on dokuzu gibi <laughs> tarihlerde e, ufukta belirebilir. Bunu da söyleyeyim. Bir bakalım buradaki kartlarla devam edelim. Anlatacağım. Yoldaki ışık. Evet, evet, evet. Evet. Hı hı. Bilgiden vazgeçmek. Eşsizlik geldi. Çok güzel. Şimdi şunu söyleyeceğim. Ee, burada artık yavaş yavaş mutluluğu, gerçekten sevgiyi anlamaya yönelik bir gidişatınız var. Şimdiye kadar kendinizi fazla kıyaslamışsınız. Ee, buradaki ön yargılarınızdan özellikle e, kendi içsel düşüncelerinize boğulmaktan nihayet kurtulacaksınız. Çünkü baskın e, çıkacak bir şeyler var. O da e, arzular, özlem, birine gerçekten kapılarak gitmek. Bu sizi bekliyor ve burada büyük bir dönüşüm, kendi değerinizin farkına varma, nihayet e, aşkı başkalarından, başka bir şeylerden, kitaplardan olsun, filmlerden olsun, başka insanlardan olsun öğrenip kıyaslamayı, yani oradaki o metalaşmış şeyi değil de kendiniz deneyimleyerek burada anlayabileceksiniz. Bakın bu iki kartın da, hatta buradaki üç kartın da aslında e, vurgulamaya çalıştığı şey e, çok fazla kendi zihinsel fikirlerinizde, düşüncelerinizde planlıyor olmanız. Yani bir şeyi sürekli planlıyor olmak, bir şeyi sürekli düşünüyor olmak demek onu yapmaktan alıkoyar bizleri. Ee, sürekli bilgi edinmek, örneğin bir şeyle alakalı e, ne olsun aklıma ilk gelen, yani burada şunu e, bir örneklendirebilirsem iyi olacak. Tamam, bahçe, bahçecilik diyelim, bahçıvanlık diyelim. Toprak işleriyle ilgilenmek istiyorsunuz diyelim ki e, bir bahçe oluşturmak istiyorsunuz. Bununla alakalı sürekli kitaplar okuyup sürekli bilgi alıyor olursanız, yani, yani sadece kitap okumak zorunda değilsiniz. Herhangi bir şekilde sürekli bunu öğreniyor olmanız sizi e, bahçenize yaklaştırmıyor aslında. Sadece o kısmı tasarlıyor olmakla bırakıyor. Bir şeyler yapmanız gerek. Artık öğrenmeyi bir noktada bırakıp ya da dengeleyip o kısmı e, ikinci bir şeyde daha da odaklanarak e, asıl adımlarınıza, yapacaklarınıza, hani sizi yolda bekleyenlere adım adım ilerleyerek sizi ne istiyorsunuz, bu anlamda neye çekiliyorsunuz, neyle sarmaş dolaş e, oluyorsunuz. Bunu sadece e, salt bir cinsellik anlamında söylemiyorum. Hayattaki her şeyle kucaklaşmanız anlamında, istediklerinize ulaşmanızda o tasarlamayı bir yana bırakıp artık kıyaslayıp durmayı, gözden geçirmeyi bırakıp adımlar atıyor olmakla alakalı kartlar geldi ve baskın çıkacak şey burada dediğim gibi özlemini çektiğiniz, özleyeceğiniz, çok seveceğiniz, tutkuyla bağlanacağınız bir Kendi değerinizi anlayacağınız, şimdiye kadar bildiklerinizi, şimdiye kadar ön yargılarınızı, yaşadıklarınızı geride bırakacağınız biri burada gözüküyor. Dediğim gibi burada fırsatlar da geliyordu zaten ve e, anlatmaya çalıştım. on dokuzlu ve mümkünse dokuzlu vadelere, <laughs> sekizli vadelere burada, onlu vadelere, sekiz, dokuz, on çünkü giderek e, burada vurgulanmış sayılarda. Dikkat diyelim. Böyleydi. <laughs> Umarım keyif almışsındır. Ben bu kısım, bu kısımdan bu kadar diyeceğim. Okumaya devam edeceğim diğer desteleri. Böyleydi. Evet. Keyifli bir açılım oldu. Güneşle beraber. Aklım sizde kalmayacak. <laughs> Devam edelim. Bir yandan kayıt devam ediyor. Pekala. Mavi Melek destesiyle devam edeceğiz. Eğer Mavi Melek'li bu desteği seçtiyseniz, ikinci desteği seçtiyseniz, çekildiyseniz şimdi sıra onda. Ben bir niyet edeyim. Sizler derin bir nefes alın. Zamansız bir zaman için bana izin verilen ölçüde ve müddetçe kolektif ve bütünün hayrına sizlere işaretleri doğru okumaya, doğru değerlendirmeye, doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Aa, büyüyen bir kararlılık. Hmm. Neyi bekliyorsunuz? Esas aşkı bekliyorum diyen biri var. Evet, kesinlikle <laughs> öyle. Ee, ve bunu dönüştürecek. Daha ziyade kendi işleyişinde, kendi yatırımlarında, adımlarında ne kadar sağlam. Boğa burcu musunuz, balık burcu musunuz bilmiyorum. Bu burçlarda e, evet, evet, evet. Sonrasında bir endişe geliyor. Çünkü yalnızlık. Çünkü kendinizi yalnız bırakıyorsunuz <laughs> insan bu kadar. Evet ama şey, e, şaka bir yana insanın kendine yatırım yapması da çok önemlidir bu anlamda. Hmm. Bakalım, endişelendiğiniz şey aldatılmaktan mı korkuyorsunuz? Hmm. Hemen unutmaktan, tamam, anladım. <laughs> Bağlanamamaktan kork. Hemen, aa, siz aşklarınızda çabuk soğuyorsunuz galiba. Böyle bir şey var. Evet, evet, evet. Yani biraz tanımaya başlayınca işler umduğunuz gibi gitmiyor galiba. Tamam, anladım birazcık. Burada ne denebilir ki? Devam edelim buradaki <laughs> kartlarla. Aha. Cennetin kapıları geldi. Çünkü minnettarlık burada. Biri gelecek burada da ya. Evet ama sabırsızsınız. O yüzden süreç uzuyor. Tamam, tamam, tamam. Şimdi şöyle, e, Aşkı gözünüzde fazla büyütüyorsunuz. Bunları yaşamayı fazla büyütüyorsunuz. Ve, e, sonra da öyle olmadığını fark edip bir de kızıyorsunuz. <laughs> Yani üf, tamam ya peki o zaman <laughs> falan gibi. Ama, e, acı gerçekler <laughs> hayat gerçekten. Yaşayabildiğimiz kadar, değerlendirebildiğimiz kadar bazen karşılaştığımız ve, e, bu güzellikler belki gece yarısı açan bir, e, kiraz ağacının çiçeklerine bakıp bile mutlu olabilmek bize cennetin kapılarını güzelliklerle kavuşmamızı gösterir. Bu noktada hala daha sinirlendiğiniz bir şeyler de olabilir. Bakın iki taraflı bu kartı e, yorumlayacağım. Siz tarafınızı seçin <laughs> bu anlamda. E, şu an istediğiniz, yani böyle doya doya yaşamak istediğiniz bir şeyler var ama koşullar uygun değil. E, hangi koşullar dersek, yani pandemi süreci zaten sıkıntılı, hastalıkları anlatır bu, e, para beşlisi. Maddi, e, sıkıntılar da olabilir. Bir yandan kendinizi ifade etmekte ve, e, anlam bulmakta, derinleşebilmekte. Çünkü hevesiniz çabuk kaçabiliyor ve kaçmasından da korkuyorsunuz üstelik ve korktuğunuz gibi oluyor. Böyle anlıyorum. Burada, e, yani aşkı o gördüğünüz diziler, filmlerdeki gibi yaşayabilmek uğruna, e, biraz sinirlenebiliyorsunuz veya, veya burada artık bir kabullenişe, yani böyle adım adım, ufak tefek adımlarla da olsa oradaki o kendi özgünlüğünüzü, kendi büyümenizi, hani yatırımlar yapıyorsunuz, çok güzel demiştim. Orada daha bir, e, sade hayata, hani, e, hayatın getirdikleri yaşayabildiğimiz kadar demiştik ya, az önce de demiştim. E, onlarla biraz daha barışabilirseniz, o kapıdan geçebilirseniz gerçekten de rahatlayacaksınız ve bu sefer beklediğinizden de, yani a-, en başta beklediğiniz o, e, filmlerdeki, dizilerdeki gördüğünüz belki ya da aklınızda şimdiye kadar ne varsa, ben yaşayacaksam şöyle yaşamalıyım, bunları yaparım falan gibi. Bunun da çok çok daha üstünde, ötesinde büyük bir aşkla karşılaşacaksınız. Burada ikiye ayrılan bir çatal var, durum var yani. Bunları söyleyeyim, söylemeliyim. Ben söyleyeyim. <laughs> Böyleydi. Ee, şunu hissediyorum bu desteden. Yalnızlıkla bir o kadar da mutlusunuz. Yani ben böyle iyiyim ya. Hani dengemi bozan biri yok çok şükür <laughs> der gibisiniz. Ee, kendi derdiniz kendinize yetiyor gibi bir durum var. Bunu da, e, tabii ki saygı duyarım buna da. Böyle bir, e, gidişat var. Ama Hatırlarsanız burada cennetin kapıları gelmişti ve minnettarlık gelmişti. Özünüzde, içinizde e, unutmayın bu ikisi var ve tamamen sizin engellerinizle sarmalanmış durumda. E, bu kartın hikayesini bir önceki <laughs> videomda anlatmıştım. Sabırsızlık ve e, kıyaslamak yüzünden biraz da, daha doğrusu doğru bir kıyas, doğru bir minnettarlık e, sayesinde kolayca aydınlanmaya kavuşan, hiç oralı olmadığı halde birden aydınlanmaya kavuşan birini anlatır. Halbuki e, bu kişiden daha olgun biri kendi öfkesine, egosuna yenik düşüp e, aman ya deyip bıraktığı için o hiçbir zaman o aydınlığa kavuşamamıştır. Bu kartın hikayesi böyle. E, taklitte de hocası gibi parmağını kaldırdı, kaldıran ama o aydınlığa, o bilgi seviyesine e, erişmemiş bir öğrenci vardır burada. Ve hocası ona dersini bu parmağı kaldırdığında maalesef parmağına zarar vererek verir. Öğrencisi bu arada bu sayede aydınlanmaya ulaşabilmiştir. Çünkü hocasının da orada bir parmağı olmadığını fark ettiği söyleniyor hikayesinde. Yani aslında günün sonunda onu biz görüyoruz veya o bir yanılsama. Yani e, ilişkiler anlamında sizler de e, duruşlar, tavırlar, bütün bunları biz anlam yüklüyoruz. Biz e, bir değer veriyoruz. Ama bunları paylaşabilmek e, ya da bunlara bir değer veriyor olmak, bunun bir parçası olmak tamamen sizin geliştirdiğiniz yollar, cennetler, kapılar. Ee, böyle <laughs> buradaki güzelliklerle kavuşabilmeyi de anlattım. Ee, böyleydi. <laughs> Umarım sizi biraz daha rahatlatan, bu anlamda az önce konuştuklarımızı paylaşabileceğiniz, yani eğer yalnızlıkta inatçıysanız, boğulsanız da inatçıysanız, çünkü şunu görüyorum, endişelendiğiniz şey sonradan soğumak, sonradan soğumamak pahasına peki o zaman yalnız kalayım der gibi bir blokaj var burada. Umarım bu görüşü bile, bu yalnızlığı <laughs> bile paylaşabilecek birini bulabilirsiniz. Hmm. Bir yerlerde içinizde o istek de, o güzellikler de vardı. Bulduğunuzda da lütfen yazıyor olun. Eğer rezone olduysak yine belirtiyor olun. Mutlu oluyorum. E, destenin anlattıklarını anlattım. Ben üçüncü desteğiyle <laughs> devam edeceğim. Açılımın bu kısmından bu kadar. Görüşmek üzere diyelim. Bir de bakalım devam ediyor muyuz? Evet, ediyoruz. Çok güzel. Evet, şimdi üçüncü deste bu son şeffaf kalpli taşlı sen sevgili takipçim. Hadi bakalım desteni yorumlamaya başlayalım. Zamansız bir zaman için bana izin verilen ölçüde ve müddetçe kolektif ve bütünün hayrına sizleri doğru yönlendirmeye ve işaretleri doğru okumaya niyet ediyorum. Niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Pekala. Evet, yalnızlık değişecek. Yalnızlık beklediğiniz biri var. Peki, kimi bekliyorsunuz? Hmm, sizi gerçekten coşturacak birini bekliyorsunuz. Gelecek, bakın gördünüz mü? Geliyor. Çağırdığınız an gelir zaten. <laughs> Önemli olan bu. Tutkuyu yükseltebilmek. Bunu anlayabilmişsiniz. Burada beklentinizin de üstünde biri gelecek. Çok şakacı, komik, e, fikrini birden söyleyen, yeri geldiğinde tartışabilen, hararetli biri gelecek. E, terazi, ikizler veya kova burcu olması muhtemel. Bakın, mutlu olacaksınız. Bakayım bu açıya giriyor mu? Aa, tamam, anlatacağım, anlatacağım. Evet, giriyor. Ancak e, mutlu olacaksınız ve buradaki sivri dillilik belki. Şimdi biraz da birazdan bu kartlarla da anlatacağım ama e, belli bir kısım ayrılığa gireceksiniz. İletişimsel anlamda özellikle e, tartışmalardan, çıkmazlardan, fikir ayrılıklarından e, biraz böyle dingin sulara barış sağlamaya yönelik doğru hamleleri yapabilmeniz gerek. E, geliyor, yine söylüyorum ve siz bu tartışmaları doğru yönlendirebilecek güçte olarak da görünüyorsunuz. Bu erdemde, bu ufukta, bu seviyede bir e, algınız, olgunuz var. E, ve özleminiz de var. Çektiğiniz enerjiler de var. Tutku kartı burada. Yani doğru yönleniyorsunuz, doğru şarj oluyorsunuz. Bu anlamda bu çektiğiniz kişiyle de mutlu olacaksınız, tamamlanacaksınız. E, bu kartın da getirdiğini anlattım. Şunu söyleyeyim. E, vakit olarak öne çıkan e, üç gün, üç gün, on ay ve altı hafta. Bu sürelere dikkat edin diyorum. Devam edelim bakalım. Arzu. Yine arzu ve tutku gerçekten de doğru çalışan enerjiler var. Endişe geldi. Gücün kötüye kullan. Tamam, anlatacağım. Tamam. Hı hı. Küçük ailenin ötesinde ve yapmak. Evet. Bir düşüneyim. Düşünmeme izin verin. Hı hı hı. Şimdi ee, çekim duyduğunuzda bu enerjiye kendinizi bırakmadığınızı burada görüyorum. Ee, bu enerjiyle yani heves, bunu kötü bir heves olarak algılıyorsunuz zaman zaman ve sevgiye de çok izin vermiyorsunuz sanki. Yani insanların sizi sevmesine de çok izin vermeyen iç tarafta bir mekanizma var. Bu tabii ki ailenin getirdiği bir şey olabilir. Küçük ailenin ötesinde bir şey, yolculuğa çıkılmak, e, bu çıkılması gerekiyor burada. Şimdiye kadar ailedeki o e, patern, motifler, e, aile öykünüzde neler var sevgiye, mutluluğa, bolluğa izin vermeyen, bollukla rahat edemeyen her ne varsa bakın burada endişe kartı, gücün kötüye kullanımı ve küçük ailenin ötesinde bu üç kartın e, İçinizde bir yerlerde gerçekten blokaj oluşturduğunu da anlamak mümkün. Doğru enerjiler, doğru bir çekim ama sonrasında e, bunu sürdürememe. Bakın tatmin, bir tamamlanma kartı gelmişti az önce de. Sonrasında e, fikirsel tartışmalar ve ayrılık gelmişti. Hatırlarsınız. Yine yani arzudan yana, çekimden yana doğru enerjilerde heveslenebilmek adına bir sıkıntı yok. Ama hmm, kötü etkilenmekten korkuyorsunuz. Ee, zarar görmekten, kullanılmaktan gerçekten çok korkuyorsunuz. Yani hem de gereksizce korkuyorsunuz. Çünkü kontrol her zaman bir yandan sizdedir. Yani bu böyle bir kere sevdim ve artık hepsi bitti. Bir kere mutlu son ve artık hepsi e, geçti gibi bir şey e, olmayacak. Her zaman karşılıklı adımlar atılacak. Bunu hatırlatmak istiyorum size. Boşuna endişeleniyorsunuz. Ve e, endişelerle beraber bir kötüye kullanma oluyor bu sefer. Yani endişeliyken e, aşık olmayı sürdüremezsiniz tabii ki. E, orada bir fikir ayrılığı oluyor. Tabii ki endişelerinizi <laughs> doğru paylaşabileceğiniz, e, <laughs> bir yandan kedim kucağıma geldi. <laughs> Doğru paylaşabileceğiniz biriyle de bu yolculuğu paylaşın tabii ki. E, ama rahatlamanız gereken bir şey varmış. Yani anlatmaya çalıştım. Bir düşünün bu konuda e, ne olabilir? En güzel olasılık ne olabilir? Lütfen bunu düşünün. Çözüm düşünün. Yani sizi bekleyen en güzel e, olasılık ne olabilir bununla alakalı? E, bu sorunun cevabını hayal edin ve gerçekten hayal edin, gerçekçilikle. Bunun olduğunu hayal edin. Bunu gerçekten yaşadığınızı hayal edin ve e, bu ayrılıkları bile sonrasında tolere edebilen endişeleri, e, kaygıları, gücün kötüye kullanımını dahi e, arkanızda bıraktığınız bu motiflerden kurtulabildiğiniz, motiflerin de ötesinde bir ufukta ayın parladığını ve sadece ilerleyebiliyor, yol alabiliyor olmanın güzelliğini hissedin. Bunları söyleyeceğim. <laughs> Diğer söyleyeceklerimi de söyledim. Böyleydi. Ee, açılımdan bu kadar. Çok teşekkür ediyorum tekrardan dinlediğin, vakit ayırdığın için. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.